Neyse, Cumhurbaşkanı Erdoğan demiş ki ülkemizdeki Mossad operasyonu e, demiş İsrail'i şaşırt. Niye şaşırtıyor? Bakalım niye söylemiş böyle. MİT'in doksan yedinci kuruluş yıl dönümü nedeniyle açıklamalarda bulunmuş. İstanbul'da yapılan Mossad ajanlarına yönelik operasyonu hatırlatan Erdoğan, ülkemizdeki Mossad operasyonu İsrail'i de şaşırttı. Yani şunu mu demek istedim? yirmi iki yıldır İsrail'le ilişkiler o kadar iyiydi ki e, Mossad'a bugüne kadar yaptığı eylemler olmasına rağmen operasyon yapılmamıştı. Ama bu Gazze meselesinden sonra öyle bir e, operasyon yaptık ki Netanyahu ve İsrail devleti şaşkın. Ah, ah. Ama asıl soru şu. Sormaya devam edeceğim arkadaşlar. IŞİD operasyonuyla Mossad'a yapılan operasyon aynı mı? Bu bir. İki, bu şeyde yakalanan sekiz ilde yapılan operasyonda elli yedi kişinin gözaltına alındığı, onlarca kişinin tutuklandığı bu operasyonda sorduğum soru çok açık ve net. Bir, IŞİD'le aynı operasyon mu? Bu kişilerin içinde Mossad'ın Mossad'ın bizzat ajanı var mı? Bizzat Mossad'ın ajanı var mı? Soru bu kadar basit. Yoksa bu operasyon yapılarak Mossad'a aslında farklı bir Mossad'a farklı bir mesaj mı verildi? Yine üçüncü bir soru. Ankara ve İstanbul'da Mossad'ın İsrail Büyükelçiliği dışında başka bir merkezi var mı? Bu merkez Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından biliniyor mu? Ve Türkiye'de Mossad'ın üst düzey yöneticilerini Mos, e, Milli İstihbarat Teşkilatı biliyor mu? Eğer böyle bir operasyon yapılmışsa bu üst düzey yöneticiler, Mossad'ın üst düzey yöneticileri bu operasyonun içerisinde isimleri neden yok? Ben merak ediyorum. Ben soruyorum bunu çok net bir şekilde. Diyor ki Türkiye'de Mossad ajanlarına yönelik gerçekleştiren operasyona değinen Erdoğan, İsrail'in ülkemizdeki casusluk şebekesini ortaya çıkaran teşkilatımız bizi tehdit edenlere cevabımız çok net vermiştir. Daha dur bakalım, bu işin ilk adımı, Türkiye'yi tanıyacaksınız. Hala tanıyamadınız ama tanımaya mahkumsunuz. Bu konuşma İsrail'e yönelik yapılmış bir konuşma falan değil. Bu konuşma kendi seçmen tabanına yönelik olarak, iç kamuoyuna, iç siyasete yönelik olarak yapılmış bir konuşma sevgili izleyiciler.
Neden? E çok basit çünkü. Kürecik üssü, Malatya'daki Kürecik üssü kimin güvenliğiyle ilgili olarak kuruldu ve kimin güvenliğine istihbarat sağlıyor diye soracağız. Yine bir başka soru daha soracağız. Sayın Erdoğan ve AK Parti iktidarı son yirmi iki yıl içerisinde İsrail'le üst düzeyde hangi anlaşmalar imzalandı? Şu anda Gazze'yi bombalayan pilotlar nerede eğitildi? Ve biz hala neden gemicikler göndermeye devam ediyoruz? Gemiciklerin gönderilmesiyle ilgili bırakın muhalefetin içerisinde ses getirmesini, muhafazakar hareketin içerisinde de, Cumhur İttifakı'nın içerisinde de, AK Parti kadroları içerisinde de ses getir, getirdiğini hepimiz biliyoruz. İşte bunu bastırabilmek için, bunu e, ters algıya çevirebilmek için Galata Haliç mitingi yaptınız. O Haliç mitingi kamuoyuna farklı bir şekilde yansıdı. Hilafet ve halifeliğe yansıdı. iki bin on dört yılında Abdurrahman Dilipak Kanada'da yaptığı konuşmada, Toronto'da yaptığı konuşmada Türkiye'de hilafetin ilan edileceğini, bin beş, bin bir odalı sarayın da aslında hilafetin e, ilan edilmesine yönelik olarak e, simgesel olarak kurulduğunu, o odaların her birinde İslam ülkelerinden temsilcilerin olacağını iki bin on dört, iki bin on beş, iki bin on yedi, iki bin on dokuz yıllarında çeşitli dönemlerde gündeme getirmişti. Şimdi hilafet ve halifelik tartışmaları yapılırken ve gemicikler Gazze olayı, Gazze'de soykırım olmasına rağmen İsrail'e gitmeye devam ederken şimdi de Mossad üzerinden operasyon meselesi Erdoğan tarafından bizzat dile getiriliyor.